Ülke olarak korona belasıyla mücadele ederken hem ciddi bir sağlık tehdidinde hem de ekonomik olarak büyük bir tehlikeyle karşı karşıya olduğumuzu defalarca bu kürsüden dile getirdik. İçinde bulunduğumuz bu süreçten etkilenen kesimlerin başında esnaflarımız gelmektedir değerli arkadaşlar. Bugün baktığımızda çarşılar, sokaklar boş, esnaflar perişan durumdadır. Vatandaşlarımız lokantalara, pastanelere, berberlere, kuaförlere, terzilere gidemiyor. Açık olan esnaf siftah yapmadan akşam dükkanını kapatıyor, evine gidiyor. Taksiler, minibüsler, servis araçları, otobüsler boş dolaşıyor. Ancak kira, elektrik, su, doğalgaz, stopaj, sigorta, vergi ödemeleri ve çalışanların aylıkları ise devam ediyor. Ekmek teknelerinin kapatılması ya da tedbirlerden dolayı iş yapamaz duruma gelmesi doğal olarak esnafı çok zor duruma düşürmüştür. Kamu bankaları esnafa yönelik bazı tedbirler açıkladı. Ancak bize gelen bilgiler ışığında görüyoruz ki bu hususlarda esnafımız birçok sorunlarla da karşı karşıyadır. Öncelikle belirtmeliyim ki esnafımızın beklentisi kredi kolaylığı değildi. Ancak buna rağmen kredi başvurusu yapan esnafımızın büyük bir bölümü olumlu cevap alamadığını bizlere iletmektedir. Bankalarca kredi kolaylığı sağlandı denilmesine rağmen sicili temiz olmak şartının katı surette aranması, birçok evrak vesaire diyerek şartların zorlaştırılması esnaflarımız için bu desteği yok hükmünde kılmıştır. Değerli arkadaşlar, esnaflarımız diyor ki kredi müracaatında bulunduğumuzda kredi borcun olmayacak, Bağkur ve SSK borcun olmayacak, devlete vergi borcun olmayacak, kredi notun iyi olacak, 5 yıl içinde esnaf kefalet ya da KOSGEB destekli kredi kullanmamış olacaksın deniliyor. Ayrıca bir de taşınmaz ya da 5 yaşında bir araç ipotek edeceksin. Bu nasıl iştir? Alacaklı borcunu istiyor, devlet borcu olana kredi vermiyor. Verse bile dükkanımız kapalı, nasıl ödeyeceğiz? Biliniz ki kredi almak Kaf Dağı'nın arkasına ulaşmaktan zor diyor esnafımız. Arkadaşlar, esnafımızın bu sesine kulak vermeliyiz. Değerli arkadaşlar, bir konuyu daha arz etmek istiyorum. Bir de bankaların farklı uygulamaları söz konusu. Birbirlerinden farklı belgeler isteyip işi yokuşa sürüyorlar. Kısacası esnafa söylenenler, büyük büyük manşetlerle ilan edilen önlemler hiçbir derde derman olamamıştır, daha fare doğurmuştur. Ticari faaliyetlerine geçici süreyle ara verilen esnaf ve sanatkarlarımız başta olmak üzere tüm esnaf ve sanatkarlarımıza özel bir paket hazırlanmalı. Hiçbir engel ve prosedür olmaksızın talepte bulunan her esnafımıza sıfır faizli en az bir yıl geri ödemesiz kredi imkanı sağlamalıdır.
Ama her şeyden önemlisi ivedi olarak en az aylık 1500 TL olmak üzere 3 ay nakit yardımı yapılarak esnafımıza bir nefes aldırılmalıdır.